Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ekrana yapıştı. Ekrandan geçseydi bizi yiyeceğiydi. Evet. Komşuyu rahatsız etmenin yüz tane yolunu deneyeceğiz bugün. Çok sinir bozucu, aynı zamanda çok eğlenceli bir oyun. Video beğenin, oyun başlasın. Ay, önce baban denesin, geliyoruz. Evet, bakalım ne olacak.
Oo, camına tıkla.
Kap camı tıkladık. Kapı.
Biliyorum.
Anam adama bak oğlum, bu nasıl bir adam? Sen benim kapımı çalıyorsun ha.
<laughs>
<laughs> Evet, öğrenme aşamasını geçtik. Devam edelim o zaman. Ne diyor burada? Aa!
Sinirlenmiş.
Sinirlenme şeyi var, ölçer var.
Seviyesi var.
Dur bakayım geliyor mu?
<laughs>
Oğlum adam niye gelmiyor? Dur. O <laughs> göbeğe bak, göbeği kapının elinden gözüküyor.
Ha.
Yeterince rahatsız olmadın öyle mi? Tamam, ikinci bölümü de geçtik. Bak seviye burada.
Baksana bebekliğine bak.
O bebek değil mi o?
Bebekliği böyle, bir de emzik takmış.
Zile bas diyor. Geliyor musun? Oğlum zile çalma demedim mi? Kama. Kim? Zili çalıyor. Sesleniyor, gelecek mi? Geleceğim ha.
<laughs>
Arda arda çalacağım o zaman. Ha ha çıldır. Sen şimdi ağzımızı kırarım ha. <laughs> Oo, kokumuzu alıyor bak. Onu kızdı.
Gözleri kızardı.
Yusra acaba?
Koca ayaktan bile daha büyük.
Yusra acaba en üste çıkınca ne olacak, ben onu merak ediyorum. Ne alabiliriz, ne alabiliriz?
Ben de. Bunun biz e, sincap halini oynamıştık.
ellide bir şey alacağız.
Sincap halini.
Çal abi, çal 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 çal. Seri seri gel.
Kapısına vursana.
Kapıya vur. Hemen mele mele mele. Göbeğe bak.
Ziline çalarsan böyle kapıdan bakıyor.
<laughs> Kapıyı çalınca ne oluyor acaba? Gitsin adam, gider gitmez zili çalıyoruz.
Tamam.
Tamam, bir dakika.
Hı, kapısına bak.
Ana, kapıya vurunca daha çok hızlı şey oluyor.
Hı hı.
Ben yapmadım. <laughs> Aslında. Aa!
Oo.
Ana su geldi. Yusra sona geliyoruz kızım. Vurun vurun, yapma yapma onu.
Motor mu kullanıyorsun be?
<laughs> Konuşmayı bilmiyor, mağara adamı gibi bu. <laughs> Allah!
Aa.
Bu ne la? Karısı mı?
Karısı.
Ana! Bu ne? Medusa!
Medusa mı?
Medusa, Medusa!
Aa.
Taş oldu kendine bakınca. Yunan mitolojisinde bunlar tabii öyle bir şey yok da atmışlar tutmuşlar, hikaye uydurmuşlar çocuklara. Medusa oldu. Şimdi kendimize ne alalım?
Ne?
Bu ne? elli dolara diyor bir şeyler ver. elli altına. Ver bakayım ne veriyor? Ver.
Dollars, L dollars.
E ne bu?
Ne?
Aa, iki kat daha fazla kapıya vur.
Ne?
Pencereye vuruyor bak iki kat.
Hemen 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 bakayım ne oluyor?
Aa.
Aa, ne oldu sana?
Oo.
<laughs> Tipe bak ya, al oyna Yusra.
Oo, ver.
Evet arkadaşlar, birazcık da Yusra şunun tadına baksın. Zevkli oymuşuz.
<laughs>
Fotoğrafını çektik komşunun. <laughs> Evet tabii Yusra'ya verdiğim zaman makineye bağlaması an meseleydi ve hemen makineye bağladı. Gel dur bir dakika. Nerede? Aha! Ana kapıda kaldı. <laughs> Tipe bak.
Camdan atlıyor.
Bak. Sığmıyor içeri. <laughs> Fotoğraf çektik yere. <laughs> Yusra musluk daha çok arttırıyor. Aynen. Bakma ona, bakma. Biz görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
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 Aa, posta.
Posta. Aha, çok sinir bozucu.
Dur. Sesini duyacağım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Her bu geldi.
Karısı geldi. <laughs>
Bak yüzüne maske yapmış karısı.
Aa, ne oldu?
Maskesi donduğu için.
Şimdi ne oldu? Demin Medusa'ya dönüşmüştü.
Maskesine bak.
Geldi ve gitti.
Maske.
Allah'tan bize bir şey yapmıyor. Kadın çıldırdı ya. İsa patladı. Aha. Bak arkadaki karısı.
Oo.
Aa! Bir bunu yapmadığımız kalmış.
Oo.
<laughs> O bebekleri, o eşi, o da kocası.
Bak bebekleri bu da. Acaba bebek gelecek mi? Şark.
Ono, köpek balığı gelmiş.
<laughs>
Kaç yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane rahatsız edici şey yaptık arkadaşlar.
Evet.
Tam doksan üç tane kaldı. Belki de daha, daha şeydir. Şu çok sinir bozucu ya. Hemen hemen geliyor aşağıda.
İkisi de mağaradan gelmiş.
İkisi de konuşmayı bilmiyor. Bir tane şey var, neyse söylemeyeyim ya. Ne oldu?
Ne?
Daha fazla rahatsızlık vermeliyiz.
Ya bebekleri de gelsin.
<laughs> Bebeği gelir belki. Ee, yüz kırk, e, yüz elli altınımız oldu. Şimdi ben bir şey satın almak istiyorum. Bakalım alabileceğim miyiz?
yüz elli bir altı.
Tik. Bence de kendine bakıp korkmalısın. Çok haklısın bu durumda. Sana. <laughs>
Ya bebekleri gelsin.
Bilmiyorum bebeği gelir mi?
Zile bak.
Allah! Yusra bu ne? Zili alayım mı kızım? yüz elliliği alalım.
Evet.
Ver bakayım şunu sen.
Bir liramız.
Al oyna.
Bakayım.
Aha, iyi para veriyor. Allah, aa. Sineği yakala, sineği yakala.
Sineğe bak. Ha.
Kızım sineği kaybettin ya.
E, boş ver, bir T L verir galiba. Bir T L.
Olsun, belki elli verecekti.
Bakalım bir daha. Tamam bir daha.
Al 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 al. Y, Y dersen reklam mı girecek? Y de bakayım.
Ye.
Aa reklammış o ya. Sen kızım düz yoldan devam et bak. Zil önceden bir veriyordu. Dur. Ona bakma, biz yapmadık.
Hmm. Aa bak sinek.
Aa!
Aa!
Ay bir mektup yazmış ona. Şimdi ayva yedin. <laughs> Kulağından tuttu kocaman adamı. <laughs> Biz ona herhalde mektup yazdık ya.
<laughs>
Bunu alamıyoruz. Niye? Şimdi zile bas diyor. Arttı şu parayı. Arttır koçum. Arttır.
Bebeği.
Geliyor. Göbeği gözükecek. Gözleri gözüktü. Bir de aşağıdan bakıyor. O şişko haliyle nasıl o kadar yere eğiliyor? İnan anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Tamam.
Fener balığına benziyor çenesi.
Şurada ne varmış? Şunlardan birini açalım mı? Aç bakayım neymiş. Yes. Şimdi değişik bir şeyler olacak herhalde.
Bilmem.
Bence değişik bir şeyler olacak.
Bence de.
Aynen. Farklı farklı şeyler yapıyor bak şimdi. Yeni bir şey açtık.
Evet. Ya hep zile basıyorsun. Şunu da yapsana.
Aynen bunu da yapalım. Geçtik bu bölümü. Çevir bakayım koçum.
Hah.
Musluğu çevirince kaç veriyor?
on beş, on altı.
Aa bir bir veriyor ama seri veriyor yani. Hmm. Geliyorsun canım. Öyle mi? Gelme. Aa kapıda kaldı.
Aha.
Kapıda kaldı. Sen gir. E, eşi gelmiyor, karısı yani. <laughs> Niye gelmiyor?
Evet. O tembel biraz bakım yapıyor.
Süsleniyor. Ver şunu halledelim, dur dur. Yusuf bak şunu yapacağız hemen. elli olunca hemen bir şey açacağız.
Ya şu posta kutusunu yapsana. Onu yapınca delikten bakıyor.
Bu, tamam dur dur. Geç bunu. Bas bakayım. Geliyor geliyor geliyor.
Bak bu çok veriyor.
Aynen bu bayağı verdi. Gel bakalım ne oluyormuş sana böyle. Sinirlenmedin değil mi? Aa!
Başka bir şey.
Bak değişik sonu açtık. Oğlum adam kurt adama dönüştü la. Ne oluyor la? Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ekrana yapıştı. Ekrandan geçseydi bizi yiyeceğiydi. <laughs> İsra farklı sonlar var oyunda kızım. Bu zil çok para veriyor şu anda. Aa bunu çevir diyor. Oo! Yusuf sen haklıymışsın kızım. Çeşme çok para veriyor.
Evet.
Bir daha çevirme o zili. <laughs>
<laughs>
Oğlum hiç okula gitmedin mi? Bu bayağı para veriyor. yüz yetmiş beşte zili aç açacağız. Bas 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 bas. Geliyor. Oğlum Allah aşkına kurt adama dönüşme. Gerçekten kapıda kaldı koca şey. <laughs>
O, E.
Gir içeri gir.
<laughs>
Şimdi şunu çevir çevir, yüz yetmiş beş yapmamız lazım.
Çıvır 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 çıvır.
Bunda acayip gıcık oluyor bak bunu çevirince.
Evet.
Mağara adamı seni. Geliyor, bekle şimdi.
Çok çirkin.
Çevir, yüz yetmiş beş yap, yüz yetmiş beş yap. Ha be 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 be, çevir. Çevir. Gene oradan girmeye çalışmış ayıcık seni. yüz yetmiş beş olacak mı? Son geliyor, son. Ayda. Aha. Aa! Oğlum adam konuşmuyor, sadece saldırıyor. Ne yapıyorsun? Atma. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Adam bildiğin canavara dönüştü ya.
Monster. Canavar ezildi.
Şimdi bak. Yusuf hangi sonları açmışız?
Hangisi?
Bu açılmış.
Ha.
Şu açılmış. Bunlar açılmış. Daha bir sürü sonlar var. Ee, yüz yetmiş beş yapıp zil alalım mı?
Evet.
Ne dersin?
Bence de.
iki yüz yapıp alalım. yüzde altı, yüzde üç, yüzde altı, iki coin.
Tamam.
Bu ikisi aynı.
Evet.
Bunu almışız, tamam. yüzde altı mı? Ayda şunu alalım. yüz yetmiş beş yapalım hemen. Çevir bakayım koçum, yüz yetmiş beşe gel. yüz yetmiş beşte dur. Abi gelme.
Ya buradan.
Gelme koçum. yüz yetmiş beş istiyoruz.
Bu da hep sinirleniyor ya. Allah Allah.
Bırak biraz oynayalım ya, çevir. Götü sığmayan pen.
Ya çocuklar rahatsız ediyor seni.
yüz yetmiş beş. Evet, yüz yetmiş beş. Şimdi gelsin bakayım zilimiz.
Hediye paketi.
Yeah. Bak.
Ha? Çok veriyor.
Ay. Bu da sinir bozucu gerçekten.
Get off.
<laughs> Get off diyor. <laughs> Git buradan artık diyor.
Ne demek?
<laughs> Git diyor resmen. Tamam canım. Gideceğiz ama önce biraz takılalım şuralarda.
Evet ya, biraz takılalım. İki artı veriyor.
Bu da iyiymiş. Aa, bunu yapınca kadın geliyor. Ha, anladım. Bunları farklı farklı şeyler yapınca farklı sonlara geliyorsun oyunda. Anladım.
Evet, anladım.
Mesela hep bunu yapınca iki tane var. Mesela bak, kapıya vuralım hep.
Evet, kapıya hiç vurmuyor.
Dur, kapıya vurmuyoruz.
Bir de cama vurmuyor.
Kapıya vuracağım şimdi sadece.
Cama vur, cama.
Bitişi kapıyla yapacağım bak. Bakalım ne olacak. Aha. Aha geliyor. Bakalım ne olacak.
Aa, çok merak ettim.
Geliyor. Hemen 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 hemen.
Yine. Bak bu oluyor.
Ha, bunu yapınca deniz oluyor. Köpek balığı geliyor arkadan.
<laughs> Ya çocuğuna bak, tek kaş.
<laughs> İyiymiş bu. Şimdi Yusra, şimdi cama vuracağım.
Evet.
Cam çok arttırıyor.
Evet.
Geç.
Korkturuyor. Aa.
Burada sinir krizi geçiriyor. En sonda ne yapacak acaba?
Evet.
Hemen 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 hemen.
Ha bla bla bla
Aha kafası kızardı.
<laughs>
Tamam koçum. Bakalım camda ne gelecek? Hemen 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 geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi olmazsa diğer el olur. Aha geldi. Bakalım ne olacak?
Kadın.
Medusa olacak. Değil mi?
Evet.
Hüsam bununla bitirdik mi posta kutusuyla?
Bitirmedik galiba.
Posta kutusuyla bitirmedik herhalde. Bir de posta kutusuyla bitirelim.
Evet.
Bu çok para veriyor.
<laughs> O kadın Scary Teacher'a benzemiyor mu?
Aynen. Arkadaşlar doğru, Hüsam Scary Teacher'a benziyor dedi. Doğru söylüyorsun kızım. Aynı ona benziyor.
<laughs> Evet.
Bakalım arkadaşlar posta kutusuyla bitiş nasıl olacak? Az kaldı.
Çok merak ettim yani.
Geldi. Evet bakalım ne geliyor. Bakalım ne olacak.
Adam geldi.
Evet.
Aa. Hmm.
Ha içinde şey olurdu tamam.
Evet.
Kurcaladı, mektup çıktı, dayağı yedin.
Bu da Scary Teacher'ın kocası.
Aynen. Arkadaşlar Scary Teacher bir de neydi?
Ee, bir de kocası.
Kocasının oyunun adı neydi? Scary Stranger. Onlar
Hayır. Onlar Stranger, onlar hırsız.
hırsız mı? Arkadaşlar onları uzun zamandır oynamıyorduk.
Evet.
Oynamamızı istiyorsanız onları oynayalım.
Çok özledim.
Dur bakayım elliyi aç bakayım şunu. Ne geldi?
Acaba güncelleme geldi mi?
Bir sürü güncelleme geldi. Kapıya vur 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 vur. Çık sona çık çıktı. Bakayım iyi bir son gelecek mi? Allah gene adam geldi. Adamı adam çıldırıyor, ağzından şey atıyor. Canavar şey tükürüğü atıyor. Arkadaşlar komşuyu yüz farklı şekilde delirtme oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
<laughs> Benim abone olun.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.